Merhaba değerli hayvan severler, e, kanat sesleri takipçileri. Bugün Muhammed abinin yeni yaptığı mekana geldik. Bakın manzara o biçim. Doğayla baş başa bir yer. Muhammed abi de buraya emek verdi. Burada uğraşıyor. Oh, çardak da yapmışsın Muhammed abi.
Evet evet.
Muhammed abinin kırk elli seferlik sarı kırını çekmiştik. Videolardan hatırlarsınız. Ondan sonra o sarı kırı kaç kere çektik. Dumanlıyı çektik.
Evet.
Belediyenin orada. Böyle havaalanı gibi manzaralı çok güzel bir yer yapmış. Kümeslerini de yapmış. Maşallah. Kocaeli Spor yapmışsın Muhammed abi. Bu yavruyu da oraya koy da. Oo, şu piste bak ya, maşallah hasta oldum. Üstüne çıkıyor mu? Taşıyor mu insana?
Taşıyor taşıyor.
He? Şöyle üstüne çıkayım. Buradan buradan manzarayı keseyim şöyle. Oo, çok güzel bir hedef yapmış. Kuş sesleri şöyle. Bakın aşağıda bir köy var. Harika. Harika gerçekten. Kuşları da saldı. Oo, uçurmaya da başlamışsın abi sen.
Evet evet.
Oo maşallah. Muhammed abi ne zaman yaptın kümesi?
on beş gün falan oldu.
He. Ama sen
on beş gün kadar oldu. Bunlar da beş on dakika beş on dakika öyle uçuruyorum yani. Yavaş yavaş başladılar. Bunların çoğu altıncı T L'de, beşinci T L'de. O kadar geç kaldık yani kuşları uçurmaya. Kümes yapamadık ya. Geç oldu ya kümesi yapmak.
Hmm.
Maşallah iyiler yani. Bir tanesi taklayı çevirdi işte. Bak görüyor musun?
Evet.
Taklayı çevirdi bir tanesi. Diğerleri de çevirmek üzere. Uçacaklar inşallah.
Oo, iki tanesi çeviriyor galiba.
Öyle mi?
Vallahi burada kuş uçmasında ne uçsun.
Değil mi? Maşallah.
Baba çift çift dönüyor bir tanesi.
Evet, o ballı var bir tane.
Yukarıda.
O çok iyi olacak.
Senin ballılarından mı?
Evet evet.
Senin o tarih, tarihi eser bu kuşlarından.
He he. Aynen öyle. Ee, bir tane uçuracaktım da e, yarım kaldı, uçuramadık ya. Bir erkek nokta nokta böyle ballıydı böyle.
Artık burada inşallah. Muhammed abi seni yarışmalarda da görmek istiyoruz.
İnşallah inşallah.
Artık bu sezon bitiyor.
Bu sezon bitiyor, seneye inşallah.
üç beş ay sonra yavaş yavaş yarışmalar yeni sezonlarda.
Evet. Evet.
Bak bir tanesi vura vura iniyor bak. Koyu olan bir tane var ya.
Göremedim onu.
O şu en köşede bak böyle miski, koyu miski bak en köşede tek duruyor.
En, en sağda.
Ha bak günü yattı.
Heh, ballı işte. O, onun abisini uçurduk aşağıda hani.
Ballı. Ha abisi miydi o?
Bir yetmiş seksen metre giden kuş vardı.
Evet. O sarı kırlardan yavru alabildin mi?
Bir
Onlardan da getir.
aldım, aldım. Onlardan aldım. Bir tane tek burada var.
Baksana hemen güneşe yattılar, güneşin alnına.
Ama o daha, o daha küçük.
Hmm, bunlar küçük yavrular.
O daha küçük yani.
Oo bayağı.
Burada burayı eşhaneleri ekeler için mi getirdin?
Bu,
Yumur he.
evet, o eşhaneleri ekeler için getirdim. Bu, bu işte onların şey, onlardan daha yeni yeme düştü bunlar.
Ha onlardan. Bunlar evet. Ama şu an e, tüy mevsimi başladı. Artı Ağustos ayına gireceğiz.
Evet.
Temmuz'a. Temmuz Ağustos.
Bunlar da
Biraz dikkat etmek lazım.
evet.
Sıcaklar kuşları biraz bozuyor abi ya.
Evet, bozar.
Biz de uğraşıyoruz. Ya aslında yaz yavrusu almamak lazım da.
Ayırdım bütün kuşları.
Ha, çok iyi yaptın.
Bütün kuşları ayırdım.
Gerçekten çok iyi yaptın.
Dişileri erkekleri ayırdım. Altta yumurta olanlar falan filan vardı. Yumurtaları aldım.
İyi düşünmüşsün.
Hiç şey yapmadım yani.
Profesyonel düşünmüşsün. Ayırmak lazım şimdi.
Yani ayırmak lazım.
Kuşları zorlamaya gerek yok.
Bu kadar kuş yeter mesela. Bunlar fazladan. <laughs> Anladın mı?
Evet.
Burada yedi tane kuş var burada mesela.
Vallahi.
sekiz tane kuş var. Bu sekiz tane kuşu hangi ara uçuracaksın?
Aynen öyle. Ya şimdi neden biliyor musun? Biz de çok yavru alıyoruz. Aralarından yıldızları seçeceğiz.
Aynı.
Ya da böyle uğraştırmayan, biraz daha böyle sıkını mıkını çözen kuşlar.
Evet. Evet.
Çünkü kayboluyorlar.
Evet.
E, atmaca alıyor.
Kuşları yakından çekebilirsin.
Şurada bak şunlar. Şimdi bunlar kaç tane kanalın kanalın yavruları bunlar? Anne babaları hep bir mi?
Yok. Hepsi ayrı ayrı.
Ayrı ayrı değil mi? Hep çalı kendi çalıştığın kuşlar.
Hepsi ayrı ayrı. Evet. Hepsi ayrı ayrı.
İyi yavru almışsın yine maşallah.
Evet. Bu Sivas kuşu. Şu. Sivas orijinal.
Mavi.
He. Bak. Kahverengi şu şeyleri. Çizgileri.
Ha, kahverengi kalemli olan.
He, kahverengi kalemli olan bak. Orijinal yani. Sivas.
Sabuniler senin uçurduğun sabunilerin yavruları.
Sarıkır, evet.
O uçurduğun kuş ne oldu senin Muhammed abi?
O e, yavrusunu aldım işte, bir tane küçük yumruk kadar yavrusu.
Yumurtluyor mu o?
Tabii tabii yumurtladı.
Oo maşallah.
Yumurtladı. Yumurtladı çok şükür.
Tamam.
Bir tane yavrusunu aldım işte. Onun artık yavrusunu uçururum artık. Daha onu getirip de buraya uçurmam yani.
Kışın.
Arkadaş diyor gel burada uçur onu burada. Şimdi ben alışmış yeri varken gelip burada uçurmak yok ya, burada olmaz ya.
Hmm. Ha onu buraya alıştır diyor.
Yok he, alıştır burada uçur diyor onu diyor.
He, ama bir buçuk yaşına girdi o kuş ya.
Gerek yok diyorum. Girdi girdi. Gerek yok diyorum.
Bir, bir.
Ha, gene uçar ha.
Hmm.
Yani gene şey yapar yani.
Vallahi.
Ama değmez.
Burada adamın ömrü uzar ya. Şu manzaraya bak.
Değil mi? On numara.
Hele akşam saati böyle serinde.
Mangal yaparız.
Çay yaparız, mangal yaparız.
Tamam mı? Çay yaparız.
<laughs>
Semaverde. <laughs> Akşam.
Hakikaten. Bak mangal çay sözü aldık buradan.
Evet evet.
Aynen <laughs> öyle.
<laughs>
Güzel güzel. Ya sen bize kuş uçur yeter ya.
İnşallah inşallah.
Bir, bir, yani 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 daha ne olsun, daha ne olsun.
Ama kuş seyrederken çayımızı da içeceğiz yani. Semaverde.
Daha ne olsun. Çok da güzel bülbüller ötüyor. Bak karşıda da bir köy var. T zirvede.
Şu kuş sesine bak ya. İyi, buralarda kuş uçuran da yok.
Var, birkaç tane var.
Var ama öyle.
Karşıda var, ileride var. Var da bana uzak.
Ha, yani uzak yani, kuşuna kuş takılmaz burada Muhammed abi.
Hı? Evet evet. Takılmaz, takılmaz.
İnşallah burada muvaffak olursun.
İnşallah.
Burada hakemlerle beraber gelip böyle kuş da puanlatacağız.
İnşallah.
Seni bütün yarışmalarda görmek istiyoruz artık Muhammed abi.
İnşallah, inşallah.
Çünkü hakikaten ya, e, kuşların hakkını veriyorsun yani. Senin orada da kuş seyrettik yani.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Senin kapında e, videolarda da çok kişi izledi kuşlarını.
Allah razı olsun. Evet.
Ben de fırsat buldukça gelmiştim. Zaten kuşlarını çekmiştim.
Getirdiğin hediye kuş için de teşekkür ederim.
Emek veriyorsun.
Hediye kuş için de çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Yok, söylemene de gerek yok.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Aramızda şey olmaz. Sıkıntı olmaz.
Allah razı olsun.
Akşam serinde bir de sabah erken burada çok güzel kuş uçar.
Evet evet.
Şu ana kadar hiç atmaca geldi mi abi?
Sabah geliyorum. Yok. Hiç gelmedi. Hiç görmedim atmacaları.
He.
Şu ana kadar. Görmedik. Bundan sonra başlar atmacalar.
Allah işte dikkat edeceksin artık Muhammed abi.
Evet evet. Şimdi sekiz tane var.
Ya atmaca aldığı zaman soğuyorsun kuşçuluktan.
Soğuyorsun. Bir de en güzelini alıyor.
Gerçekten
Tamam mı?
en güzelini alır.
En iyisini alır.
Emekli de oldun abi sen.
Emekli de olduk.
Oh, bundan sonra
Tamam yani. Nereye oturacaksın?
bu aa, böyle bir ceketimi de çıkarayım, güzel bir yere oturayım.
Tamam. Şuraya gel ya istersen, bak şurası daha gölge.
Eh, böyle daha iyi.
Temiz.
Evet.
Hepsi temiz. Ay. Çekebiliyor musun istersen? İyi. Dur şu sarı kır konması için ellemeyeyim mi? Sarı kır daha küçük ya. İlk kez böyle uçtu. Bak.
Ha, ayna, ayna kuyruk olan.
Evet. Evet.
Geldi zaten. Bak hop, o da onun arkasından.
İlk kez. Heh, iyi, bunlarla ben bunu bir ara, ara sıra uçurayım böyle.
Yavaş yavaş.
Evet evet.
Öyle küçük küçük turlayacaklar.
Evet evet, böyle böyle nefeslendiriyorum onları, daha <clears throat> yeniler. Bak görüyor musun ya?
Onu İpradox vermek lazım ya da Monodox.
Evet. Nasıl sıcak görüyor musun hayvanlar?
Hmm.
Evet,
Bunlar hangileri? Bunlardan takla çeviren var mı?
Yok yok, bunlar daha uçamıyor bunlar daha.
Bunlar hep bu senenin yavruları ya. Şeyin.
He. Aha. Evet.
İyi baş. İyi yavru, yavru almışım bayağı.
Evet. Zor zor aldım ya. Benim kümes biraz sanki havasız gibi. Damızlık kümesi. Onu bir şeyler yapmam lazım. Her şeyi alelacele yapıyoruz. Yerimiz yok, şeyimiz yok diye.
Bir tane var paytak paytak yürüyor bak. Miski benekli.
Yani o miski biraz top gibi kuş, tamam mı? Tam istediğim kuş.
O ayaklarında bir sıkıntı mı var?
Yok, yok, yürüyüş öyle.
Yürüyüşü mü öyle? Miski var ayna kuyruk.
Hı hı. Erkek.
Bal, ballı var, benekli ballı.
Hı.
Güzel ama bak o ballı da güzel.
Evet, evet, bravo. Aynen. En iyi kuş oradaki o.
Bak senin o demin gösterdiğin ballı da güzel. Koyu ballı.
Evet.
O, o yakında hızlanır.
Zaten o taklayı söktü, o biraz başlayacak. Evet.
Artık Ağustos ayına kadar ne yaptı yaptı. Ondan sonra tüye girecekler.
Aynen.
Sen onu anca Eylül, Ekim gibi Kasım'a doğru öyle uçurursun tekrar.
Aynen.
Tüyünü atmaları lazım. Ama bunları böyle taklaya çevirtirsen iyi olur da.
Bu kuş isteyenler var. Bunları vereyim diyorum. Şimdi bunlarla uğraşmayayım diyorum, tamam mı?
Hmm.
Uçurmaya uçurmaya. Çünkü geç kaldım ya. Beşinci tereğinde hayvan. Dördüncü tereğinde. Anlıyor musun? <laughs>
Ama şu yavruyu uçur bak. Şu yavru küçük daha.
Ya bu uçar.
O daha teleye meleye girmez.
Uçar. Yok. Diğer sarıkır var orada bak mesela. Benim miskilerden gelme.
Hmm.
Bir tane daha limon koydum sana.
Çok içtik ya.
Varsın içine. İçelim, terleyelim. <laughs> Ter atalım burada.
Uçurmaya mı istiyorlar kuşları?
Uçurmayı istiyorlar ama ben bunları vereceğim. Kendi kuşlarına girsinler. Dumanlı. Miski.
Taklaya dönmemişler değil mi?
Yok yok, daha uçarlar.
Ha, geç kaldılar.
Çok geç kaldı.
Ama öyle deme bak bunlar e, e, bende altı ay bir sene sonra oyuna giren kuş da var.
Hmm.
Uçuracaksın abi, oynarlar yani.
Doğru.
Şu an sıkıntı yapabilirler ama bence verme.
Kıyılıp da verilmez <laughs> aslında da. Ama
Atmaca bir toplamaya başladı mı sana kuş da yetmez.
evet, bana kuş kalmayacak.
O yüzden sen bence şey yapma.
Evet.
Çok iyi para vermiyorlarsa niye vereceksin abi?
Yok ya, hediye olarak yani. Para olarak değil, hediye olarak.
Hmm. E benim orada uçuracak adam var. İstersen bir tane ona veririz. Şeyin benim yan kümeste.
Hmm.
Açık kuş seviyor biraz.
Tamam. Şu erkeği vereyim.
En azından görürsün benim orada. E sen bilirsin.
İlla ki öyle diyorsan hem görmüş olursun.
Bak, tüye girmek üzere. Görüyor musun? Bak kafası, kafası.
Bunlardan uçurdun mu?
Hiç uçurmadım daha.
Olsun, güzel ama.
Hı. Hiç uçurmadım.
O yavru ezik büyümüş.
Ezik. Orada var ezik. Onlar da yani yuvadan aldım buraya getirdim.
Hmm.
Kendim bakıyorum.
Hmm. Hmm.
Kendim bakıyorum.
Pompayla sıkman lazım.
Tabii tabii. Kendim bakıyorum. Düzelecekler ama yani şey yok yani.
Ben uçuttururum onları.
Tamam.
Bak o sarı kırda biraz halsizlik var. Onda.
Ha yok yok.
Şunda. Bana doğru gelen var ya.
Ha.
Bende de var böyle ateş yapmış.
Hmm.
Yaz yavrusu öyle oluyor ya. Ne yaparsan yap.